Tarım bizim için olmazsa olmazdır. Son yıllarda özellikle bu manada önemli hamleler olduğunu da ifade etmek istiyorum. 2017 senesinde, bundan 6 yıl önce 200 milyon dolarlar civarında tarım ihracatı yapan Bursa geçen yıl 569 milyon dolar tarım ihracatı gerçekleştirdi. Milyar doları zaten kısa bir zaman içerisinde ihracatla alakalı konuşmamız lazım. Bunu yaparken de daha kaliteli ürün, daha kaliteli pazarlar, beraberinde daha doğru pazarlarla kendimizi de yenileyerek bir strateji de geliştirmemiz lazım. Hep beraber sahip çıkalım. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah.